Ve evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir videonla yine bir video çekeceğiz ve bugün sizlerle beraber tüm futbolcu kartlarımı göstereceğim. Hemen kartlarımızı kenara koyalım. Bakın arkadaşlar, Victor Nelsson. Bu bir abi. Şunu bir kenara koyalım. İki Ansu Fati. Ansu Fati. Bunlar da Euro iki bin yirmi dört kartları, onu da söyleyeyim. Dedim bu kim? Musiala. Samuel Musiala. İşte bu kim? Thomas Meunier. Trabzonspor abi. Şimdi bu kim? Marius Marin. Pisa diye bir takımda oynuyor. Pisa. Musiala Bayern Münih, Ansu Fati Barcelona, Meunier Trabzonspor, Victor Nelsson'da benim tuttuğum takım Galatasaray'da oynuyor. Onları da söyleyeyim be. Barcelona'da bir takım arkadaşlar. Ansu Fati'nin hem milli takımda hem de takım arkadaşlar. Pedri geldi. Pedri abi Barcelona Barça'da oynuyor. yetmiş sekiz hızı var. seksen iki pas var. Dribbling seksen sekiz, çok güzel bir kart. Bu kim? Ve evet arkadaşlar, bu da Lobotka. Napoli'de oynuyor. Slovakyalı. Slovakyalı. En yüksek, en yüksek ni drip seksen üç dribbling. Hemen onu da gösterelim. Bakın arkadaşlar, işte bu. İşte bu abi. Arkasını gösterdim yanlışlıkla. Bu kim? Pellegrini. Pellegrini. En sevdiğim futbolculardan bir tanesi. Bunu, bunu Roma'da Lukaku ve Dybala ile beraber çok seviyorum abi. Bir en, en çok en çok sevdiğim üç futbolcuyu sizlere söylüyor. Birinci Fernando, ay birinci Mauro Icardi, ikinci Fernando Muslera ve üçüncü de üçüncü de nerede ya o kart ve işte Pellegrini. Ve bu kim abi? Manchester United'da oynuyor. İngiltere'de sol bek Luke Shaw. Shaw abi. Luke Shaw. Bunu da bir yerine geçelim abi. Ve bu arada arkadaşlar iki tane hologramlı kart var. Onları da söyleyeyim abi. Bu kim? Yine bir Almanyalı, yine bir Bayern Münih'li çıkartıyoruz. Bu kimi? Ve yine Almanya. Tüm Bayern Münihliler Almanya milli takımında oynuyor.
Bu kim? Bir de son hologramlı kartımız on sekiz milyon euro. Lan on sekiz milyon eurodan hologramlı oyuncu mu olur? Evet arkadaşlar, bakın Kulüp Brugge'de oynuyor Beşiktaş'ın iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda konferans ligi gruplarında rakip tabii çok zorlanmıştı. Tek bir puan almışlardır. Ve ismi Andre Skov Olsen. Bu size de göstereyim. Ve bu son kartımız bu kim? Embolo Santrafor. İşte bu arkadaşlar. Şimdi sıra sıra en yüksek şimdi yine göstereceğiz abi bakın. Ama bu kez ikiye göstereceğiz. Bakın. Ansu Fati. Ansu Fati ve Skov Olsen. Dur bekle. Ansu Fati'yi böyle bir gösterelim. Tamamdır. Şunu böyle. Sonra da Skov Olsen. Tamam. Tamam, şunları bir kamera koy. Embolo. Embolo. Bu kim? Joshua Kimmich. İşte bak. Joshua Kimmich. E işte bu kim abi? Oo, yine Luke. Zaten Luke Shaw. Evet arkadaşlarım, Luke Shaw. otuz sekiz milyon euro. Belki en yüksek milyon eurolu birisi olabilir bizim kartlardan bakın. Luke Shaw otuz sekiz milyon euro. Ve Lobotka otuz beş milyon euro. Luke Shaw'u geçememiş. Şu an birinci Luke Shaw abi. Bir şaka yaptım diğerleri. Yapmıyoruz ve bu Pellegrini. Pellegrini bakmadan ve bu da Jamal Musiala en yükseği. Bakın arkadaşlar, yüz on milyon euro. Dur bekle abi. Böyle görüyor mu? Abi gözükmüyor. yüz on milyon euro adam. Görüyorsunuz, bekle. Görüyor musunuz abi, yüz on milyon euro. Victor Nelsson. E bu Pedri abi, Pedri. Bu kim? Marius Marin. E bu kim abi? Meunier, Trabzonspor'un oyuncusu. Ve bu da en son Victor Nelsson abi. İlk zaten bu kartları açtığımda ilk Victor Nelsson çıkmıştı. Dur bekle. Victor Nelsson çıkmıştı. Bakın. Evet, ilk bu kart çıkmıştı. Ansu Fati abi. Kartlarımı düzenleyeyim. Düzenleyeyim abi. Bir, bir, bir videoyu da bitireceğiz.
Bitireceğiz abi. Bakalım hangisi ön şu. O zaman bunu böyle yerleştiriyoruz abi. Ve videomuzun sonuna geliyoruz abi. Futbolcu kartlarımı beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara yazın. Beğen, beğenmeyenler videoya bir kanalım beğenmeyenler kanalıma abone olsun ve like atsın. Ay, kanalıma abone olsunlar. Bir, bir beğenenler ise yorumlara, be, yorumlara beğendim yazsın ve kanala abone olsun. Bakalım. İşte bakalım en çok beğeni en çok kişi beğenecek mi yoksa en çok kişi beğenmeyecek mi? Benim tahminim ben benim tahminim on kişi beğenir, dokuz kişi beğenmez. Ay dokuz kişi değil, şaşırdım. yedi kişi beğenmez. Bakalım kaç kişi beğenir, kaç kişi beğenmez. Bu videoya yorum yapmayı unutmayın abi. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.